Biraz GIRGIR ŞAMATA olsun dedim ya. Neşe olsun biraz.
Tamam, yayın açın.
Öyle de demiyorsun da.
Ya dağılmayın, dağılmayın, dağılmayın.
Ne kırıyordum şurada be.
Dağılma.
İnsan sağlığıyla oynuyorsunuz. Paramı geri istiyorum.
Vurma da kimse.
Beyler şimdi bir yer seçelim. Bence burayı yapalım ya işte buraya. Şurayı ben kazarım.
Burası çok kötü bu arada.
O zaman en tepeye gidelim. Ne diyorsunuz bu
Hayır hayır abi şöyle bak. Burada tarım yapmaya çalışırsan e, burası...
Ya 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 arıyorsun ya.
Yusuf abi de gelsin.
Yusuf'u atın ya oyundan.
Paramı geri istiyorum.
Zaman var mı?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Allah.
Zor.
Amına koyayım şu lafı söyle.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber The Icons'la beraber.
Toparlıyorum.
Dört kişi miyiz? Kayık yapıyorum ben.
Harbi abi.
Kayık ne oğlum?
Abi bu yerler
Abi, kesin vurduruyor. Kesin vurduruyor.
Ya sen bana özelden ulaşır mısın kardeşim? Bak yapılar bende, yapılara karışanın
Yapılar
Sakin sakin, küfür yok. Bu arada neredesiniz beyler? <laughs> Allah Allah. Aa ayı.
Abi Bozayı sıkıştıracağım.
gel buraya.
Bu dur abi. Ben onun Türkçesine baktım ama hani şey böyle.
Oğlum ben bunu öldürmek istemiyorum ya. Aa, çocuğu var, bırak amına. Biraz daha gidelim.
İmparator geliyor, hazır mısınız?
Emir benim
Sen ne yaptın acaba? Çok merak ediyorum Yusuf.
Ne? Aykan abi en
ya, bir şey ayarlamadım.
Kırmızı diyeyim.
Ne kırmızı abi, çok ayıp oluyor bu arada.
Nasıl olunuyor peki?
Altın zırh yapmış oğlum. Bu kim?
Benim.
Nasıl yaptın lan?
Oğlum sen Hayırdır Arap mısın lan sen?
Hiçbir şey yapamıyoruz ya. Dur bir time set çekiyorum aga, hiç başlamadık o yüzden.
Time
Ya herkese bir iki tane de yemek vereyim mi?
Verme verme, hayır hayır, kesinlikle verme.
Oğlum ben boş yerine durdum şu an, acıktım ya.
Bize öyle, öyle bir talimat gelmedi.
Oha, bunları öldürelim beyler. Baltası olan varsa gelsin. Neredesin Cio?
Ya Emir senin kara götürü.
Oo.
Oha.
Beyler büyük hakaret. Mevzu çıkacak.
Cihat ben bekle oğlum Cihat. Netherite set yapıp gelmezsem.
Hayda. Ben de mi kasılsam ya şimdi? Bir kasılayım ya.
Bir tane ama.
Aykan abi e, yaratıcı mod.
Siz iyi misiniz ya? Yoksa ben mi iyi değilim ya?
Domuz mu? Domuz da yemezsin bu arada Cihat.
Oğlum Cihat.
Ya, aç hocam Minecraft'ta domuz eti yemek haram mı?
Unutup yediysen sıkıntı yok. Nasıl yedin senin ben dediğiniz ki bilmiyorum. Elmas kılıcım.
Beyler neredesiniz? Dayı taş versene bana ha, kazma ver ha. Tamam tamam.
Ah.
Aha demir. Ananı avradım. Taş kazma getir çabuk.
Onu, hayır hayır. Ben taş kazmam var. Oh.
Bunu al çabuk. Çabuk bunu al. Bak sen bana yemek verdin, ben sana demir buldum ya. İşte kardeşlik böyle.
Aykan abi bence bu arada iki kişi bu Yusuf abiyle şey Cihat'ın.
Ne oluyor lan?
<laughs> Ne oluyor lan? Kömür de buldum. Kömür yeniyor mu arkadaşlar?
Birazdan Alperen gelecek ve sesini kapatacak. Hazır mısınız? Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Görev dağılımı yapalım. Birkaç kişi, iki kişi madene gitsin, iki kişi. Hayır,
Kanka iki kişi, kişi madendeyiz zaten biz şu an. Ölüyorum ben şu an hatta.
Evet,
Ölüyorum ama dostum, öldüm. Ben bir su alıp geliyorum, yayın size emanet hadi.
Beni daha daha deminki yere ben nasıl gideceğim?
Gidemeyeceğim.
Ee, şey yaz kanka, slash quit.
<laughs>
Hayır.
Şimdi ben bir taş Benim üç.
Arkadaşlar kaç demiriniz var?
Sıfır.
Benim yirmi üç.
Amına kodum game mode açıyor, kaç tane demiriniz var?
Sen herkes...
Oğlum game mode açsam görüyorsunuz zaten şeyden, chatten.
Seninki gözükmüyor bu arada kanka.
Hay bak göstereyim abi mesela F üç.
Oo Aldı şu an elmas melmas hepsini aldı
Bak.
Oo, ben o sahnede var ya elmas seti dizmiştim sen.
<laughs> Rap savaşı yapalım.
Hadi
Sen benim kılımı bile kesemezsin İzmarit.
Hadi disleşelim. Mormin'de.
Oğlum ben dağın başındayım. Terörist gibi geziyorum tövbe.
Zaten...
Oğlum oralara baksana, Hacı orada mı lan? Geldi. Alperen geldi değil mi?
Selamünaleyküm.
Alperen geldi. Tahmin ettin ama bir şey yapmadı Alperen. O yüzden kaybettin Yusuf.
Bekleyin, info vermeyin.
Yo, vermeyeceğim, yapmıyor ama. Yapmadı oğlum.
Al Alperen bir şey yapmadı. Selamımızı verdik.
Wow wow wow.
Şey dedi, Alperen şimdi gelecek dedi, sesini kapatacak dedi de.
Ha kapatacaktım ama daha yemek hazırlamadı, kapatacağım.
Aga be.
Bak, niye her yerde bakır var da demir yok ya?
Ananı s**, ben game mode
Yusuf satarım kardeşim demir.
<laughs> Bak işte. Aynı şey.
Niye güldür amına?
Aynı şey.
Oğlum açma, yayındayım.
Özür dilerim.
İlk günden bunu yapana ne diyordunuz abi?
İlk günden bunu yapana game mode diyoruz kanka.
Allah çarpsın yürüyemiyor taş.
Bu kadar mı oyun?
Abi bir şey soracağım. Cihat'a kill çeker misiniz? Benim yanıma geldi. Ben, bana,
Cihat'a kill çeker misiniz?
Ölüyorum.
Benden ne? Abi
Abi kazdım acıyı bu arada.
Düştüm de ayağım acıdı.
Abi M T A'da değiliz yalnız, R P yok.
R P yapıyor adam, helal olsun. Alkış alır mıyız?
Oğlum ben Minecraft'ta yaşıyorum, sen benim.
Biz nasıl çıkacağız aga? Biz neredeyiz ya? Dağdayım, dağda anası. O zaman tek oyunculu açsaydık kafamıza göre şey yapacaksak ama. Beraber takılalım da. Beyler, Ev yapıyorum.
Bu çok iyi şey.
Nereye yapıyorsun? Dağın başında mı yapacağız?
Bu kadar.
Oy abi kaç artı bir bu?
Şu an bütün millet sana sövüyor ha. Bak yayındayız. yüz bin kişiyiz.
Arkadaşlar yayındayız.
Harbi kaç kişi var abi?
otuz bir.
Harbi mi?
Yok lan yok. Biz şey miyiz oğlum ya? Neydi o? Elraenn miyiz amına?
Aşktan yana gülmedim.
Okçu.
Oha kopuyor.
Ya.
Oğlum bu Cihat ayıp ayıp şeyler söylüyor bak yayındayız.
Abi Cimer'e şikayet edeceğim amına.
Arkadaşlar,
Beyler ben köprü yapıyorum, karar verdim.
Sonunda olmaktan korktuğu insana dönüşür.
Arkadaşlar enerji gelmiş.
Ya oğlum.
Oğlum poşete zam gelmiş lan,
ben, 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 ben insanların refahı için varım ve sizlere köprü yapıyorum. Helal olsun.
Muhtar olmak istiyorum.
Olamazsın.
Para kimde varsa muhtar olur.
Öyle de demiyorsun gerçi.
Doğru der. Katılıyorum.
Neye katılıyorsun kanka? YouTube katıl.
Yattım yalnızlığa. Ne Emir X-ray mi kullanıyorsun?
Eyvah eyvah.
Kanımız elden gitmiş, haberimiz yok.
Bak bana zehir verme örümcek, seni var ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim. Basma Yerleri yeni yıkadım.
gelsin.
Am
Abi dur yapma yapma öleceğim şimdi.
Ufak bir köprü kanka, bir şey yapmıyoruz bari. Yapmış gibi gözükek diye yaptım. Lan zındık.
ben madenden bir çıkacağım.
Bütün köy benim olacak.
Bize öyle, öyle bir talimat gelmedi.
Köy yaparsam muhtar olabilir miyim? Bak herkese ev yapacağım. Herkes özel bir bahçesi olacak.
O bir gün Oğlum çift yapıyorduk.
Tarım alanı ve havuzu olacak.
Hı. Vay amına çok üzüldüm.
Vay amına oğlum çok üzüldüm lan.
Ama vergisi var.
Korktuğu insana dönüşür.
Aileyiz aileyiz diyorsun ama hep paraları sen harcıyorsun.
Dümeni ben tuttum.
İşin raconu o.
Abi dur abi abi yapma.
Lan hadi çık oradan ha.
Ben yılbaşı gecesi etkinliğimizi buldum Minecraft.
Ben bunlarla iş yapmam ya.
İnşallah şakadır. Şaka değilse daha komik ama.
Sordum.
Evet, biz Cihat'ta çalışmalara başladık arkadaşlar. Yani siz ne yapıyorsunuz?
Cihat baba.
Vallahi ben de burada Golden Apple'ımla işte üç elmasımla takılıyorum.
Oha amına nasıl bir iş? Şu an video YouTube'daysa e, yaptığım şeyi lütfen söylemeyin arkadaşlar. Bu bir sanat.
Aga Cihat'ı bu arada net aileden atalım ya, yeter artık.
Ben burada şey yapıyorum. Köyümüzde faydalı olmak için ben burada tarla yapıyorum. Gelmiş bana diyor ne ne o diyor bana.
Aziçiye bak. Olmuyor. Ha oluyormuş lan, pardon özür dilerim.
Cio bana yemek çözebilir misin?
Yok.
Hazır mısın?
Yemek
Alpi, Alpi sen görüyorsun ama söyleme bir şey kanka.
Icardi.
Sinek senin ben.
O ne, bir tane fişek sesi geldi.
Tüfeğin içinde fişek.
Açılışımız yapılmıştır.
Niye Aykan abiyle sikiniz aynı?
<laughs> Gizli mesaj.
Erkan abi bak sana kırmızı gül getirmiştim, onu al.
Ne oluyor be, bir dakika ben telefon çalıyor.
Hayır öyle bak, öyle denmez ona. Onu nasıl yapacaksın biliyor musun?
Ses açacak.
Telefon çalıyor.
Oğlum.
Bir dakika.
Bizim zamanımızda soundpad mi vardı lan?
Aynen öyle.
Hangi zamandan tam olarak Yusuf Bey?
iki bin dört.
iki üç sene önce falan.
Aga bu zehirli mağara örümceklerinin var ya.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Böyle biraz daha açma şansın var mı?
Neyleri açayım?
Uzak görüş, çok yakında görebiliyorsun ya. Onu biraz daha açma şansın var mı?
Abi- Abi dur.
Fullde oğlum.
Abi niye? Bak şimdi niye beni takip ettin ben?
Fullde kardeşim.
Aa at. Beyaz bir at. Güzelmiş lan.
Abi neden
Aha, eşek var mı oyunda, eşek geleyim ya?
Var.
Sen Sen yoksun işte, olman lazım.
Var mı?
<laughs> Lan köprümü kaybettim Yusuf yüzünden. Yusuf idam.
İyi
Dönüp dolaşıyorum lan aynı yerde.
Siz de videoyu izleyip bize yardımcı olabilirsiniz olayları çözmemize. Okey.
Yaşlandın.